Öğretmenlere nasıl laf sokulur? Hocam hocam, dersi tekrar eder misiniz? Hocam hiçbir şey anlamadım ki. Hayır. Dinleseydin anlardın. Geri zekalı. Efendim? Dinleseydin anlardın. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi kim bana ineğin bize ne verebileceğini söyleyecek? Süt verir. Doğru. Peki tavuk bize ne verebilir? Yumurta verir. Peki köpek bize ne verebilir? Ders.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Ya aynen öyle. Her
Ve şimdi kim bana bu dersin özetini geçecek? Hocam, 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 hocam. Evet Serdar'cığım, buyurun. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Oh oğlum, korktum lan. Ben de derse katılacaksın sanmıştım. Yok oğlum, ne diyorsun? Estağfurullah. Ben mi derse katılacağım oğlum? Cık, tövbe tövbe.